Kardeşime yakışıyor.
Ama kardeşim de giyinir.
Kardeşime yakışıyor. Özellikle nişanlandıktan sonra artık yengenin eli mi değdi anlamadım ama giyim tarzı da değişti.
Kardeşime de şey. Ya ister her saatte uyuyabilirim yani, o şeyim var benim.
Ya bu çok uykucu ha. Bu geliyor. Sergen diyorum, bakıyorum uyumuş.
Dinlenmeyi çok seviyorum.
Ben de yapacak bir şey yok. Ben de dönüp uyuyorum. Ne yapayım?
Evet.
Sergen ve Hayrullah, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Bir SenBen videosuna daha birlikte devam edeceğiz. İlk sorumuzla başlıyorum hazırsanız eğer.
Başlayalım. Hazır mısın kardeşim?
Henüz değil. Hazır var.
Kim antrenmanlara daha erken gelir?
Ben.
Ben. Ya şöyle bir şey var. Biz ikimiz de oda arkadaş olduğumuz için ben antrenmana giderken haydi diyorum, o geliyor.
Evet. Evet. İkimiz de.
O giderken o diyor. O yüzden ikimiz de aynı anda gidiyoruz yani.
İkimiz de.
Kim ayna karşısında saçını yapmak için daha fazla zaman harcar?
Evet.
Sever.
Ben severim. <laughs>
Kim daha sert şut çeker?
Oo.
Kardeşim geçen sene orta sahada frikik. <laughs>
Ben sert olmayı severim. <laughs>
Evet, sever.
Kim daha teknik oynar?
Yani Hayrullah. Ben daha sert, agresif.
Yani
Hayrullah kardeşim.
mevki olarak da biraz yani mecbur.
Aynen, daha teknik.
Aynen.
Sever.
Kim daha fazla sevilir?
Vallahi ikimiz de.
Abi buna ikimiz de. Çünkü ikimiz de severler.
İkimiz de seviliriz. Sevenlerimiz çok sağ olsun.
Kim daha alıngan?
Abi kesinlikle Hayrullah ya.
<laughs> İkimiz de.
Yok, şimdi şöyle bir şey var. İkimiz de alınganız.
İkimiz de alınganız ya.
Yani duygusalız. İkimiz de çok duygusalız.
Aynen.
Çok ufak şeylere bile alınabiliyoruz ya.
Duygusal olduğumuz için yani insan olarak alınabiliyoruz.
Ne oldu?
Kim daha sabırsız?
İkimiz de mi?
Ne dedin?
Sen. <laughs> İyi.
Abi bence Sergen daha sabırsız.
Bence sen.
Bence Sergen. Örnek ver hadi.
Yani bir şey oluyor yani hayatında. Hemen olacak mı olmayacak mı? Ne zaman olacak? Ne zaman bitecek? Anladın mı? Ondan daha sabırsız Hayrullah kardeşim.
Abi doğru söylüyor, ben daha sabırsız. <laughs> Ben her şeyi bir an önce.
Ya benim de sabırsızlıklarım var ama Hayrullah görünce Hayrullah daha sabırsız.
Ya ama şimdi şöyle bir şey var. Sorulara bakıyorum. İkimiz de o da arkadaşız. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. İkimiz de aynı özellikleri taşıyoruz bence.
Evet.
Yani o yüzden genelde hep ikisi kalkacak büyük ihtimal.
Kim daha iştahlı?
Yeme anlamında mı?
<laughs>
Evet.
Vallahi ben iştahlıyım. <laughs> Ben çok iştahlıyım.
O zaman Sergen sana meyve tabağımızı ikram ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Eyvah, beraber yeriz ya.
Beraber yeriz tabii ki.
Abi Sergen'in bir kötü huyu var.
Beraber yeriz.
Bunu söylemek istiyorum. Artık yenge de öğrensin. <laughs> Mesela alışveriş yapıyoruz ya da. Bir huyu var. Canı çekiyor diyelim. Açıyor bir paket, bir tane alıyor. 2 dakika sonra diğerini açıyor. Diğerine bir tane alıyor.
Ya hepsinden tatmak istiyorum.
Ondan sonra hepsini açıp bırakıyor, tadıyor, öyle kalıyor ondan sonra.
Ne yapayım yani? <laughs>
Hepsine birer tane yiyor. Hiç sevmediğim huyu.
Doğru, kötü bir oyun.
Kim pizzayı daha çok sever?
Vallahi ben severim.
Ben çok şey yapmam ya. Rejimdeyiz ya. <laughs>
Kim daha çok dizi film izlemeyi sever?
Çok seviyorum.
Bence Sergen.
Bence sen daha çok seviyorsun.
Ben yeni başladım ama.
Sürekli izliyorsun. Ha?
<laughs> Yeni başladım.
Allah Allah.
Valla.
Kim daha şık giyinir?
Evet.
Kardeşime yakışıyor ya.
Ama kardeşim de giyinir.
Kardeşime yakışıyor. Özellikle nişanlandıktan sonra artık yengenin eli mi değdi anlamadım ama giyim tarzı da değişti.
Kardeşime de yakışıyor. Ya ister istemez değişiyor yani.
Genelde hep aynı giyiyorduk spor böyle hani zaten rahatı seviyorduk ama kardeşim biraz değiştirdi.
Evet. Sen de değişeceksin. <laughs> Evet.
Zamanı var.
Kim daha komik?
Tabii ya. Değil mi Hayro?
Sergen çok komik ya.
Yaparım yani espriler şeyler.
Evet.
Kim daha çok konuşur?
Kim daha çok konuşur? Evet. Pardon.
Ben severim konuşmayı.
Kardeşim sever konuşmayı.
Kim daha dağınık?
Dağınık mı? Ben. Dağınığım ya.
Kesinlikle.
<laughs> İtiraz edemem, dağınığım çünkü.
Kim sosyal medyayı daha iyi kullanır?
Yani Hayri kardeşime göre biraz daha ben hani aktifim yani.
Abi ya buna ne diyeyim abi, bence ikimiz de aynı ya. Yani çok buna ikimiz diyebilirim abi ya.
İkimiz diyelim buna.
Çok aktif değiliz o kadar.
Evet.
Bir mekana gittiniz. Orada hesabı kim öder?
Ödemeden kaçanlar.
Aynen öyle. Bazen kavga ederiz. Ben ödeyeceğim, sen ödeyeceğim diye. O yönden hiç sıkıntı yok.
Kim daha çok kahve içmeyi sever?
Kesinlikle her antrenmandan önce, maçtan önce kardeşim hep İzmir'de de öyle evde.
Evet. Severim. Gerçekten öyle yani. İçerim kahve. <laughs> Ama Türk kahvesi.
Evet, Türk kahvesi.
Tatil yapmayı kim daha çok sever?
Sergen sever ya.
Peki en son nereye gittin?
İzmir'e. <laughs> Şanlımın yanına.
Ha, uçak kaçtı, koşa koşa Ankara'ya gitti ya.
<laughs> Ne yapayım, mecbur.
Maç bitti. Tercüman ismi neydi bizim ya?
Berkan.
Ha, Berkan geldi.
Uçak iptal oldu dedi.
Bomba oldu burada da ama.
Ben de nasıl iptal oldu hani? Sis varmış havada. Sisten dolayı iptal olmuş. Ne yapacağız dedim yani, burada mı kalacağız? Hani oradan Giresun'a da dönmek istemiyorum. Bir daha hani orada kalacağım. Uçak yok çünkü. Sonra çevre illerden hani uçak baktık. Kayseri'de vardı. Ona yetişemezdik artık. Şeyi aldık mecburen. Ankara'ya aldık. Sonra 4 kişiydik yardımcı hocalarla falan. Taksi tuttuk. Oradan 5 saat öyle yol yaptık. Gece 12'de işte bir tane uçak yakaladık. Ona bindik. Çok şükür öyle gittik yani. <laughs> Yoksa kalacaktık orada. Ertesi gün hani dönecektik Sivas'tan.
Ama yüzündeki ifadeyi görmen lazım abi. Uçak iptal deyince.
Çok kötüydü. <laughs>
Hemen telefon, ben hangi uçağı alayım şimdi?
Kim eti daha az pişmiş sever?
Bence ben abi ya. Ama şöyle bir şey var. Ya şimdi Sergen de sever.
Ben de az bir şey.
Bak buna yine sen ben diyeceğim. Nedenini de söyleyeyim abi.
Evet.
Mesela biz kamp akşamları da et falan çıktığında hep ikimizi Ayşegül ablamız var mutfakta, sağ olsun bizi sever.
Hakan ustamız, Miraç ustamız, onları da unutmayalım.
Aynen. Mutfaktakileri hep bize özel yaparlar yani.
Hep bizi sevdikleri için ne desek yapıyorlar. Allah razı olsun. Hani hiç kırmıyorlar bizi.
Sergen de özel ayarlıyor onu. Nasıl istediğini.
Onlar da bizim için farklı ayrı yerler.
Evet.
Kim daha sinirli?
Vallahi ben ona da sen ben diyeceğim. Onda da agresiflik var, bende de.
Ya normal Trabzonluyum abi, anladın mı?
Bu da duygusallıktan kaynaklı yani.
Kim daha çok alışveriş yapmayı sever?
Ya.
Sergen sever abi.
<laughs> Ben severim.
Kim daha duygusal?
Aynıyız abi ya.
Kim daha cimri?
Şimdi. <laughs> Şimdi. Vallahi billahi sen. Vallahi sen.
Kanka tamam bir dakika, niye cimriliğimi gördün?
Ya cimri değil lan, tutumlu olabilirsin yani.
Oğlum mecbur tutumlu olacağız.
Aynen.
<laughs> Yatırım yapacağız bir yerlere.
Yani bu zamanda doğru söylüyor. Mecbur tutumlu olmak gerek.
Öyle bir cimriliğimizi görmedim abi. Onun şakasını yaptım da yani biz hep birlikte hani birlikte kaldığımız için dışarıda birlikte gidiyoruz genelde.
Yani çok yok da.
Bir problem yaşamıyoruz. Yani cimriliği neyden kastettin sen?
Aynen.
Beni gösterirken. <laughs>
Neyse. <laughs> Kardeşim.
Kimin sesi daha güzel?
Sesi daha güzel.
Ben rica ediyorum bize bir parça. Çok çok güzel sesi var abi, biliyorsunuz siz de.
Benim ama daha sonra şimdi söylemeyeyim, daha sonra söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz.
Kim daha iyi konsol oynar?
Oynayamam. Onun için Hayrullah diyeyim yani. Hiç öyle bir şeyim yok, alışkanlığım.
Bence de ya. Burada ben oynarım ama abi Sergen'le hiç oynamadık.
Benim hiç alışkanlığım yok öyle.
Ama ben daimdir.
Onun Hayrullah daha iyidir onun.
Kim daha uykucu?
Abi ikimiz de abi bu uyuduğunda ben de mecbur uyuyorum abi ya.
<laughs> Ben uykuyu çok seviyorum.
Bu uyuduğunda ben de mecbur uyuyorum ya.
Hani Hayrullah da uyuyor ama ben her saatte uyuyabilirim yani.
Ya bu çok uykucu abi.
O şeyim var benim.
Bu geliyor Sergen diyorum, bakıyorum uyumuş.
Dinlenmeyi çok seviyorum.
Ben de yapacak bir şey yok. Ben de dönüp uyuyorum, ne yapayım.
Evet.
Kim daha dakik?
Ben abi ya.
Ben de.
Ben çok takıntılıyım abi o konularda ya.
Ben de çok takıntılıyım. Gerekirse bir saat önceden giderim. Orada da beklerim yani.
Kim daha romantik?
Ben daha yaşamadım ama büyük ihtimalle gördüklerim kadarıyla. <laughs>
Ben romantiyim. Severim yani.
Ben o kadar değilim abi ya. Ben biraz düz adam.
Kim daha çok rap müzik dinler?
Rap müzik.
Ben severim abi ya.
Aynen dersin. Ben daha çok türkü tarzları böyle. Türk sanat müziği.
Kim daha iyi yemek yapar?
Abi kardeşim var ya, bazen bir yemekler yapıyor, görmen lazım ya. Böyle bir şey yok.
Gerçekten yaparım. Bir gün müsait olursak size de yaparım.
Kim daha utangaç?
Ne sözünü? Aferin.
Doğru değil mi kanka?
Doğru doğru. Kardeşim İzmirli nasıl olmaz? <laughs> Şu yüze bir bak abi Allah aşkına.
<laughs> Yok ya, yeri geldi bizim de utangaçlıklarımız oluyor.
<laughs>
Hani
Kim daha titiz?
evet. Bu konuda onu geçemem, sen titizsin yani.
Tartışmaya girme.
Kim daha unutkan?
Ben diyeyim.
Ben çok unutmam abi aynen.
Unuturum. <laughs> Ben unuturum ya.
Bu unutur. Ben
Ya özel şeyleri unutmam ama böyle günlük hayatta bazen ufak tefek şeyleri unutabiliyorum.
en son kulaklığını kaybettim.
<laughs>
Taraftarlarımıza iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Onlara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tüm Giresunspor taraftarına selam olsun. Biz onlarla, Hayrullah'la benim daha çok bağlarımız farklı. Çünkü geçen sene de biz bu takımın içindeydik, şampiyonluk yaşadık. Hani çok şükür her zaman destek oldular. Şimdi yeni bir süreç, Süper Lig birazcık doğal olarak zor oluyor. Bu anlamda onların her zaman geçen seneki gibi yanımızda olmasını istiyoruz. Yani bizim için çok önemli taraftarımız, çok kıymetli bir taraftarımız var. Ne olursa olsun yanımızda olsunlar ama her şey çok güzel olacak. Geçen seneki gibi. Yani gene eğleneceğiz, gene mutlu olacağız. Şu an hiç kaybedilmiş bir şey yok. Olabilir, maç kaybedebiliriz. Hani kötü de olabilir ama her zamanki gibi, geçen seneki gibi hep arkamızda dursunlar, bizi desteklesinler. Herkese çok selam söylüyorum.
Buradan Giresunspor taraftarına.
Ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum Giresunspor taraftarlarına. Taraftar her zaman güçtür. Futbolcu bunu yanında olduğunu hissettiği, arkasında hissettiği zaman her zaman daha fazlasını yapmak için elinden geleni yapar. O yüzden taraftarımız sabırlı olsunlar. Kolay değil. Yani burada herkes başarılı olmak ister. Bize sonuna kadar destek olsunlar. İyi günde kötü günde. Önemli olan zaten iyi günde herkes destek olabilir. Kötü günde destek olmaları lazım. Her zaman yanımızda olsunlar. Bizim itici gücümüz olsunlar. Hepsini seviyoruz.
Giresunspor YouTube kanalına abone ol.
Abone ol, destek ver.